Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere İstanbul giyinme odamız hakkında çok kısa bilgiler vereceğim. Giyinme odası, odamızın tasarımını yaparken sizlerin ev ölçülerine göre dilediğiniz modülleri ekleyip çıkarabiliyoruz efendim. Modül olarak elli santimlik ve bir metrelik modüller, köşe modülleri ve farklı modüllerimle devam etmekte. Sırasıyla başlamak istiyorum. Dilerseniz elli santimlik raf modülü seçebilirsiniz. bir metrelik askılık modülü seçebilirsiniz. Aynı zamanda üç adet de rafım var. bir adet bu şekilde dolap kısmı mevcut. Köşe modüllerim standart. Tüm köşe modüllerim raf şeklindedir giyinme odalarınızda kullanmak için. Bu kısmım yine bir metrelik, dileyen müşterilerim bunu seçebilir. Ama mesela kapaklı modül istemediniz, bu şekilde askılıklı modülü de buraya geçirebiliyoruz efendim. Tamamen sizin tasarımınıza ve kullanımın zevkinize göre değiştirebiliyorum modüllerimi. Ayakkabılık kısımlarım mevcut. Yine köşe modüllerim raflıdır. Askılık kısmım, dört adet çekmecem, raflı elli santimlik modüllerim mevcuttur. Bu ürünümün yine en dikkat çekici özelliklerinden bir diğeri basaj sistemle çalışan takı, kolye ve aksesuarlarımızı koymak için bir adet çekmecem var. Derin bir çekmecem var altta. Yine derin çekmece. Burada da bu şekilde çekmece modülüm var. Ayakkabılıktan ayakkabımızı aldık. Ayağımıza giymek için puf düşündük. Ortamızda bir adet eğilip. Yine pufumuzun yanında çekmecelerim var. Takı kolye kısımlarını gizlemek için iki adet de modülüm var. İstanbul giyinme odasına sahip olmak için mobilyamevime nokta com internet sitemizden müşteri temsilcilerimize irtibat kurarak oda ölçülerini bize iletirseniz arkadaşlarım sizlere bu ürünü odanıza tasarlanmış halini size sunacaklardır efendim. Videoyu izlemeye zaman ayırdığınız için ve bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederim.